Ne kadar tutuyor bu işlem?
Şöyle ifade edeyim, sizin ihtiyacınıza uygun.
Tamam tamam, fiyatı söyleyin yeter.
Bu sahne size de tanıdık geldi mi?
Görüşmeleriniz fiyat sorusuyla mı başlıyor?
Teklif verdikten sonra hastalar sizi ghostluyor mu?
Ya da cevap veren hep indirim isteyen mi oluyor?
Eğer hasta sizi tanımıyorsa söylediklerinizin bir anlamı olmaz.
Ama siz de hastanızı tanımıyorsanız gerçek bir bağ kuramazsınız.
Sizi tanıyan hasta söylediklerinizi merak eder.
Merak eden hasta sizi dinler.
Dinleyen anlar ve etkilenirse harekete geçer.
Anlayan etkilenir. Gerçek ikna sahnesi böyle kurulur.
Biz de tam bu yüzden buradayız.
Yaratıcı drama teknikleriyle hasta tiplerine göre ikna yöntemlerini birlikte deneyimleyebilmeniz için
Sözde değil, sahnede öğretiyoruz.
bu eğitimi kaçırmayın. Sizi de sahneye bekliyoruz.
Sizi de sahneye bekliyoruz.